Bura açıldı. Burada buradan 2 3 yer açılmasıyla rogarın yeri bulundu. Evet. Var, evet. evet. hap. Batı Allah çok. Her tarafta batmış. O gün akşam bir dövülmediğimiz kaldı yani. Bütün suçu sıka sanki bizdeymiş gibi. Kim, kim diye, ne diyor? Kim ne diyecek? Yetkililer geliyorlar. Direkt zaten bizden hiç ilgilenmeden direkt oranın logarlarını açmaya çalıştılar. İçeri girip sizin de haliniz hatırınız nedirdir? Çoluğunda çocuğunda bir şey var mı? Ben maddiyatta değilim yani. Gelip onu sorabilirler. Ne oldu kardeşim? Çolukta çocukta bir şey var mı? Bir yerinizde bir şey var mı diye gelip sorabilirdi. Kurtarabildiğim eşyamı kurtaracağım, alıp götüreceğim. Tuvaletten oradan. Tuvaletten de evet. Daha ben oraları temizle, şey yani. temizledim, temizledim evet. yani. E, bak da Evin yerdecek yeri kalmadı. Ama. Koku yukarı çıkıyor. Hmm. Ya sen de çık dedi. Çıkacağım. Ben de çıkacağım. Cumartesi günü akşam oldu. Gerçekten kötü olmuş ya. Daha ilk hali buydu yani. Ha. Şimdi başka ev bulduk. Oraya taşınıyoruz. Evet. Şimdi başka yere. Neyse kış gelmeden bu işi çözmüş.